Merhaba arkadaşlar, konumuz koşullu biçimlendirmede ilk, son ve ortalama kuralları. Peki neler anlatacağız? İlk 10 veya son 10 veri biçimlendirme şekillerini anlatacağız. Ortalamaya göre biçimlendirme şekillerini anlatacağız. Ve zaman kaybetmeden eğitime başlıyoruz. Tabi eğitimlerin devamı için de abone olmayı unutmayın. Ekranda bir tablo görüyorsunuz. Bu tabloda bir mağazanın hangi üründen ne kadar satış yaptığı, birim fiyatı, tarihleri falan yazılı. Bizim yapacağımız en fazla satış yaptığı 10 ürün hücre biçimini değiştirmek. Bunu nasıl yapacağız? Hemen geliyoruz, D kolonunu seçiyoruz. Neden burayı seçtik? Çünkü burada hangi üründen ne kadar sattığı yazılı. Seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Burada ilk son kurallar, burada ilk 10 üyeyi seçiyorum. Buradan 10 yazıyor. İstersen ben bunu arttırabilirim ama ben 10'u seçeceğim için 10 olarak bırakıyorum. Burada da istediğim rengi seçebilirim. Aynı kalsın. Tamam dedim. Bakın hemen ilk 10'u seçti. Peki ben bunu mesela 40 yapayım. Bakayım listeden çıkacak mı? Evet çıktı. Bakın liste hemen değişti. Peki bu sefer en az satış yaptığım 10 ürünün biçimini değiştirelim. Hemen yine burayı seçiyoruz. Tabii ondan önce kuralımızı temizleyelim. Kuralı temizleme nasıl yapılıyor? Bakın seçtik. Seçili hücrelerden kuralları temizle. Bakın temizledik. Zaten seçili. Buraya geldim. İlk son kurallar ve bu sefer son 10 üye diyelim. Burada yine aynısını diyelim. Bakın hemen son üyeyi seçtik. Bunu değiştirdim bakalım. Mesela biz bunu 70 yapalım. 70 yapalım. Bakın değişti. Peki bunu da temizleyelim. Şöyle geldik. Temizledik. Şurayı temizledik. Bu sefer ne yapalım? Bu sefer yüzde olarak ilk 10. Peki yüzde olarak ne? İlk 10 ne? Şimdi ilk 10, 10 tane ilk sıralama yapıyor ve 1, 2, 3, 4, 5, 10'a kadar sıralıyor. Yüzde olarak hemen bakıyor kaç tane ürün varsa 10 %10'unu alıyor. Şimdi bakalım burada kaç tane ürünümüz var? Hemen şöyle seçelim. Seçtik. Bakın kaçmış? 50. 50 tane ürünümüz varmış. O zaman ben ilk %10 dersen 5 tanesi seçmesi lazım. Yapalım. Şuraya geldim, seçtim. Şöyle geldim, ilk dedim ve ilk %10'u seçtim. Aynısı olsun. Bakalım 5 tane mi? 1, 2, bakın 3, 4, bakın 1, 2, 3 şurada. 3 pardon, 4 ve 5. Peki bu sefer yüzdelik olarak en son %10'u yapalım. Hemen şuraya geliyoruz. Bunu seçtik. Seçtikten sonra buraya geldim. Bakın buradan ilk son kurallara geldim. Buradan bu sefer son %10. Buraya geldim, seçtim ve tamam dedim. Bakın hemen bunları seçtim. Peki şöyle bir şey yapalım. Şimdi şurası 19. Buraya bir 19 daha yazarsam ne olur bakalım. Bakın 19 olduğu zaman onu da işaretliyor. Aslında %10'u geçiyor ama aynı değerde olduğu için onu da işaretlemiş oluyor. Onu da bilmenizde fayda var.
Peki bu sefer ortalamanın altında ve ortalamanın üstünde onları görelim. Hemen gelelim, şunu tekrar temizliyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde temizledik ve buraya geldim. Tekrar ilk son kurallar burada ortalamanın üstünde. Geldim, seçtim. Bakın aynı. Hemen onları gösterdi. Ortalamanın üstünde olanları gösteriyor. Peki gerçekten ortalamanın üstünde mi? Hemen bakalım. Şöyle bir hesaplayalım. Şöyle geldik. Bakın şurada ortalama neymiş? 68.34. Bakın hepsi ortalamanın üstünde. Peki bu sefer ortalamanın altında olanları yapalım. Bunu tekrar temizleyelim. Hızlı bir şekilde buraya geldik. Şurada ilk son kurallar ve ortalamanın altında. Bakın hemen ortalamanın altında olanları seçtik. Peki bu kuralların dışında kendimize özgü bir kural yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Tekrar D kolonunu seçiyoruz. Koşullu biçimlendirmeye geliyoruz. İlk son kuralları ve burada diğer kurallar var. Buraya geliyoruz. Bakın burada ilk ve son. Ben ilki seçeyim. İlk 20 olsun. Bakın diyor ki yüzdelik mi yoksa 20 mi? Ben yüzdelik olarak seçeyim. Bunu seçtim. Biçimlendir dedim. Buraya geldim. Rengi bu sefer mavi olsun. Maviyi seçtim. Yaz tipini istersek değiştirebiliriz. Mesela italik yapabiliriz. İstediğimiz başka değişiklikleri de yapabiliriz. Tamam dedim ve tamam dedim. Bakın ilk %20'yi göstermiş oldum. Son olarak bakalım gözden kaçan bir şey var mı? Hemen ilk son kurallarına geldik. Bunu anlattık. İlk 10 öğeyi anlattık. İlk %10 olarak anlattık. Son 10 öğeyi anlattık. Son %10'u anlattık. Ortalamanın üstünde altında anlattık ve diğer kuralları da anlattık. Demek ki her şeyi anlatmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.